Kafkas Üniversiteler Birliği'nin kongresindeyiz. Geçtiğimiz yılda Gürcistan'daki toplantısına şahsım arkadaşlarımıza katılmıştık. Yaklaşık 60 üniversitenin rektörü ve 10 ülkeden temsilcinin olduğu bir toplantı. Sayın Milli Eğitim Bakanımız ve YÖK Başkanımızın da katıldığı çok önemli, çok faydalı bir toplantıda yer alıyoruz. Kafkasların geleceğiyle ilgili ve bugünüyle ilgili bilim adamlarımızın ilmi yönden ve pek çok açıdan değerlendirildiği, çalışmaların yapıldığı, desteklerin verildiği bir birliktelik. Biz de tika dünyası olarak bu çalışmaların içinde her zaman yer almaktan duymuş olduğumuz mutluluğu ifade etmek istiyoruz. Çeşitli vesilelerle bu birliğe üye olan üniversitelerimizin de çeşitli aktiviteleri yer almakta. Geçtiğimiz haftada 12 ülkeden 104 tebliğin yer aldığı ve Kafkas Üniversitesi'nin ev sahipliğinde Mehmet Akif ve Hüseyin Cavit'in anma toplantısının yapıldığı bir birliktelik vardı. Ve buna benzer pek çok çalışmaların artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Biz de tika olarak bu projelerde işbirliklerinin geliştirilmesi noktasındaki çalışmalarda her zaman yer alacağız. Sadece Kafkaslar değil, belki Kafkas üniversitelerinin desteği ve gücüyle diğer ülkelerde de birliklerin oluşturulması önemli olduğunu düşünüyoruz. Hepinize teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Teşekkür ediyorum.